اللهم صل على محمد وآل محمد.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle innen nâse yekulûne ekthara Ebu Hureyre'te ve levlâ âyetâni fî kitâbillâhi mâ haddethtu hadîsen thumme yetlu. Bakın Ebu Hureyre şöyle söylüyor, Allah ondan razı olsun. Diyor ki insanlar diyorlar ki o zamanlarda nasıl ki günümüzde Ebu Hureyre ilgili fitne yapanlar var. O zamanlarda birileri çıktı. Ebu Hureyre çok hadis rivayet ediyor dediler. Ebu Hureyre dedi ki eğer ben şu iki ayeti görmemiş olsaydım hadis rivayet etmekten vazgeçerdim dedi. Dikkat edin. Eğer şu iki ayeti görmeseydim hadis rivayet etmekten vazgeçerdim. Bu iki ayet şu. Ee, Bakara suresi yüz elli dokuz ve yüz altmış üçüncü ayet. Rabbimiz orada buyuruyor ki innellezîne yektumûne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fî kitâbi fî kitâbi ulaike yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul lâ'inûn illellezîne tâbû ve aslahû ve beyyenû feulâike etûbu aleyhim ve enet tevvâbur rahim. Bu ayetlerde Ebu Hureyre diyor bu iki ayet olmasaydı insanların yaptığı bu fitneden ötürü çok hadis rivayet ediyor demesinden ötürü hadis rivayet etmezdim. Bu ayetlerde Rabbimiz buyuruyor ki indirdiğimiz açık delillerle hidayet bilgisini gizleyenler yok mu? Hidayet bilgisini gizleyenler yok mu? İşte onlara hem Allah lanet eder hem de lanet okuyanlar lanet eder. Ancak tevbe edenler, kendini düzeltenler ve gerçeği açıkça ifade edenler bunun dışındadır. İşte bunların tövbesini kabul edeceğim. Doğrusu ben tövbeleri çokça kabul eden ve merhametli, merhameti bol olanım diye Rabbimiz Bakara yüz elli dokuz ve yüz altmışıncı ayeti haber veriyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh de bunu tilavet ediyor. Bismillah.
Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Diyor ki Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâle men su'ile an ilmin feketemehu ulcime yevmel kıyameti bilicamin min nar. Ahracehu İmam Buha, İmam Buhari İmam Buhari sahih olarak rivayet ediyor yüz on sekiz numarada. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kimse kendisinden sorulan bir ilmi gizler de cevap vermezse, yani onun ilmi kendisinden kendisinde varsa, Allah kıyamet gününde ona ateşten bir gem vurur. Yani onun ağzına ateşten bir gem vurur. Çünkü cezalar dengiyle, yani neyle hata yapmış, ağzıyla ise ağzına ceza var, eliyle ise eline, ayağına ise ayağıyla ise ayağına. Yani özel olarak buralara tabii ki bununla beraber azap olunur. Dolayısıyla ilimsizce konuşmak nasıl ki haramdır. Hani Rabbimiz ayette buyuruyor. وَمَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Hakkında ilmin olmayan konuda konuşma. İnne sem'a vel basara vel fuad kullu ulaike kâne anhu mes'ûle. Çünkü kulak, göz ve kalp bütün bunlardan sorumludur. Hakkında ilmin olmayan şeyde konuşma, ona da çağırma. Yani insanlara deme ki böyle yapın. Mesela adam bid'atlere, hurafelere çağırıyor ve bunu din diye yapıyor. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ بِكِ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Hakkında ilmin olmayan şeyde konuşma. Bu haram olduğu gibi kendisinde bir ilim varsa o konuda ve bunu ketmediyorsa, gizliyorsa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada da tehdit ediyor ve diyor ki onun ağzına ateşten bir gem vurulur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. An Ebi Berzete Nedlete İbni Abidil Eslemi radıyallahu anhu merfu'an, merfu olarak bu söylediğim sahabeden Ebu Berze Nedle bin Ubeyde el-Eslemi diyor ki: La tezulu kademe abdin yevmel kıyameti hatta yus'ale an umurih fîmâ efnâh ve an ilmihi fîmâ feale fîh ve an mâlihi min eyne iktesebeh ve fîmâ enfakah ve an cismihi fîmâ eblâh.
Ee, bu hadis, bu Ebu Berze Nadle bin Ubeyde el-Eslemi radıyallahu anh diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam'e dayandırarak aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle ne gibi işler yaptığından, bakın ilmiyle amel işlemiş mi işlememiş mi, konumuzla alakalı olan kısmı, malını nerede kazanıp nerede harcadığından, vücudunu nerede yıprattığından sorulmadıkça bulunduğu yerden kıpırdayamaz. Yani böyle adım atamaz bulunduğu yerden diyor İmam Elbani rahimahullah Sahih Tirmizi'de iki bin dört yüz on yedi numarada hadisin sahih olduğunu söyledi. Ve yine Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah'ın benimle gönderdiği ilim ve hidayetin misali bir araziye düşen yağmur gibidir. Bilindiği üzere bazı araziler var, tabiatı güzeldir, suyu kabul eder, bol bitki ve ot yetiştirir. Bir kısım arazi var, mümbit değildir, ot bitirmez ama suyu tutar. Onun tuttuğu su ile Allah insanları yararlandırır. Bu sudan kendileri içerler, hayvanlarını sularlar ve ziraat yaparlar. Bu yağmur diğer başka bir araziye daha isabet eder ki bu ne su tutar ne ot bitirir. Yani bir verimli toprak düşünün, bir de e, yağmur vurduğu halde su tutmayan, ot bitirmeyen bir arazi düşünün. Bu temsilin biri Allah'ın dininde fıkıh, ilim sahibi kılınana delalet eder. Yani o su kendisine vurmuş, nübüvvet suyu, nübüvvet yağmuru, bundan faydalanmış, suyunu tutmuş, toprağa ot bitirmiş gibi birisidir fıkhından ve ilimden faydalanan, faydalanan kimse. Böylesini Allah benimle göndermiş olduğu hidayetten yararlandırır diyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani hem öğrenir hem öğretir. Temsilden biri de buna iltifat etmeyen, bu yağmur geliyor ama bu yağmura iltifat etmeyen, yani bu vahye iltifat etmeyen, kendisiyle gönderildiğim hidayeti hiç kabul etmeyen kimseye delalet eder buyuruyor. Ve yine an İbni Mes'ud radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhissalatü vesselam la hasede illa fisneteyn, iki şeyden başka e, şu iki şeyin dışında gıpta etmek yoktur.
Raculun atâhullahu mâlen fesullita ala heleketihi fi hakki fil hakki ve raculun atâhullahul hikmete fehuve yuqti biha ve yuallimuha. Ahraca İmam Buhari. İmam Buhari bunu yetmiş dokuz numarada sahihinde rivayet etti. Abdullah İbni Mesud diyor ki yalnız şu iki kimseye gıpta edilir. Yani onlar gibi olmak istenir. Biri Allah'ın kendisine verdiği malı hak yolunda harcayıp tüketen kimse. Yani Allah ona mal vermiştir. O da Allah yolunda infak ediyordur, harcıyordur. İki, Allah'ın kendisine verdiği ilimle yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimse. Kendisine ilim verilmiştir. O da bu ilmin gereği olarak hem amel eder hem insanlara öğretir. İşte bu iki kimseye gıpta edilir diyor Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh. Yine İbni Ömer radıyallahu anh o da haber veriyor, buna benzer bir hadis var. Şu iki kişiye gıpta edilmelidir. Biri Allah'ın kendisine verdiği Kur'an ile gece gündüz meşgul olan kimse, diğeri Allah'ın kendisine verdiği malı gece gündüz harcayan kimsedir. Yani gizli açık harcayan kimsedir diye İbni Ömer radıyallahu anh de haber veriyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam belliğu anni velev ayeten ve haddisû an beni İsrail ve la harac ve men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Yine İmam Buhari'de gelen bir hadis yedi bin yüz kırk bir numarada Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhüme diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Benden bir ayet bile olsa insanlara tebliğ ediniz. Yani ulaştırınız. Benden öğrendiğiniz bir ayeti bile öğretmek için insanlara ulaştırınız. İsrail oğullarının kıssalarından da haber verebilirsiniz. Bunda bir beis yok diyor aleyhissalatü vesselam. Yani onların kıssalarından ibret almak için. Kim bile bile, bu önemli. Kim bile bile bana yalan isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. وَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Kim benim adıma bir yalan söz isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam.
Ve yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, burada dikkat edin o okuduğumuz şeylerde Kur'an'a çağırın, bir ayet de olsa öğretin. An Ebi Hureyre'te enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle men da'a ila huden kâne lehu minel ecri mislu ucuri men tebi'ahu la yankusu zâlike min ucurihim şey'a ve men da'a ila dalâletin ila dalâletin kâne aleyhi minel ismi mislu âthâmi men tebi'ahu la yankusu zâlike min âthâmihim şey'a. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnsanlar, insanları salih amel işlemek için doğru yola çağıran kimseye kendisine uyanların sevabı gibi sevap verilir. Yani sen bir hayra sebep mi oldun? Birine bir sünnet mi öğrettin? Birine bir bid'atı bir bid'attan kurtarıp onu sünnete mi çağırdın? İşte senin bu çağırmandan ötürü sana uyanın sevabı da ne ondan bir şey eksil, eksilerek ne senden bir şey eksilerek aynısı sana da yazılır. Ona uyanların sevaplarından da hiçbir şey eksilmez buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Başkalarını sapıklığa çağıran, bu sapıklık küfür olur, şirk olur, bid'at olur, hurafe olur, Allah ve Resulüne isyan olur, ne olursa olsun. Yani maruf cinsi olmayan kim bir sapıklığa çağırırsa kendisine uyanların günahı gibi günah verilir. Ona uyanların günahlarından da hiçbir şey eksiltilmez. Düşünsene. Yani o kişiye günah yazılıyor ancak onun günahından hiçbir şey eksilmeksizin sana da yazılıyor. Allah korusun. Dolayısıyla burada seni ilgilendiren kısım insanların hayırlarına, iyiliklerine ve salih amel işlemelerine sebep ol. Öğreneceklerini yaşa. Yaşadıklarına davet et. Evet. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki men ca'e mescidi hâzâ lem ye'tihi illa li hayrin yeteallemuhu ev yuallimuhu fehuve bimenziletil mücahidi fi sebilillah ve men ca'e li gayri zâlike fehuve bimenziletir raculi yanzuru ila meta'i gayrih. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Mace'de gelen iki bin dört yüz doksan sekiz numaralı hadiste İmam Elbani'nin sahih dediği Diyor ki kim diyor şu mescidimize gelirse, yani burada mescidim derken herhangi bir mescide, hayır için gelirse, ilim öğrenmek veya öğretmek için gelirse, ya da orada bir hayır yapmak, işte namaz kılabilir, tilavet yapabilir, zikir yapabilir. O kişi mücahitlerin bulunduğu bir konumdadır. Yani cihad eden bir kimse gibidir diyor Aleyhisselatü Vesselam. El mücahidi fi sebilillah. Allah yolunda cihad eden kimse gibidir. Niye? Hem nefsiyle cihad ediyor o sıra. Ancak diyor kim başka bir şey için gelirse, başka bir niyetle, yani mescide gelmiş ama böyle bir amacı yok. Bu kimse sanki başkasının malına bakan bir kimse gibidir. Kendisine ait olmayan bir şeye bakan kimse gibidir. Yani tıpkı alimler diyorlar ki çarşıda dolaşıp da ne alan ne satan, yani alışveriş yapmayan kimse gibidir diyorlar bu kimse için. Dikkat edin. Yani bu ne demektir? Hani kimisi geliyor mescidi turistik diye geziyor. Kimisi mescide uyumak için geliyor. Kimisi tarihe, tarihi eser mi değil mi ona bakmak için geliyor. Ya da kimisi yol olarak kullanıyor. Resulullah bunu da yasakladı. Bir kapıdan girip bir kapıdan çıkıp işte yol gibi. Ancak oraya kim hayır üzere gelirse, İlla li hayır. Aleyhisselatü vesselam ancak bir hayır. Yani hayır, bunun içerisine bütün maruflar giriyor. Öğrenmek ve öğretme maksadı hepsi giriyor. Aleyhisselatü vesselam bu iki kimsenin durumunu birbirinden ayırıyor. Tıpkı hani adam ilme meyilli değilse, ilim istemiyorsa, ilme kulaklarını kapamışsa gerçekten garip bir haldir bu yani. Şu hadise de bakalım. Allahu Ekber. Bakın bu hadis ilginç. Tirmizi'de geçiyor iki bin üç yüz yirmi beş numarada ve Ahmet'in Müsned'inde. Ee, diyor ki an Ebi Kebşetel Enmari radıyallahu anhu. Ebi Kebşe denilen e, sahabe diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı işittim. Şöyle diyordu. İnnemed dünya li erba'ate nefer. Dünya şu dört kişinin kişi içindir ya da dört kişiye benzer ya da başka rivayetlerde bu ümmetin hali şu dört kimse gibidir şeklinde geliyor. Abdin razakahullahu malen ve ilmen fehuve yettaki fihi rabbehu.
Diyor ki birincisi Allah bir kimseye mal vermiştir. Mal vermiştir, ilim vermiştir. Ve diyor ki bu kimse Allah'ın verdiği bu ilim ve mal karşılığında Allah'tan korkar. Ve yasilu fihi rahime. Bununla sıla-i rahim yapar. Yani hem ilminin gereğini yapar hem malının gereğini yapar. Ve ya'lemu lillahi fihi hakkan. Ve bilir ki Allah'ın bu, bunlar üzerinde hakkı var. Fehâze bi afdalil menazil. Bu en en e, faziletli derecedir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Hem malı var hem ilmi var ve bununla gereğini yapıyor. Tasadduk ediyor, ilmiyle amel ediyor, ilmiyle davet yapıyor. E, malıyla hem akrabasını gözetiyor hem fakir fukarayı gözetiyor. Bu en faziletli derece. Ve abdin razakahullahu ilmen ve lem yerzukhu malen. Ancak bir adam ki Allah ona ilim vermiş, e, ancak mal vermemiş. Fehuve sadikun niyeti yakulu ve bu kişi niyetinde samimiyetle diyor ki lev enne li malen leamiltu bi'amelin fulanin fehuve biniyetihi feecruhuma seva. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kişiye ilim verilmiş ancak mal verilmemiştir. Ancak niyetinde samimiyetle der ki eğer Allah bana mal verseydi şu insan gibi olurdum, şu kimse gibi olurdum. Kimi kastediyor? En faziletli derece dedik ya, hem malı olan hem ilmi olan. Benim de malım olsa ben de onun gibi olur, Allah yolunda harcardım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu kimse diyor niyetinde samimi olduğu için Allah tıpkı o biri gibi ona ecir verir. Ya dikkat edin Allah rızası için buradaki güzelliğe dikkat edin. Kendisine malı yok ancak ilmi var. İlminin hakkını veriyor. Malı olmadığı için de birincisine gıpta ediyor ve diyor ki benim de malım olsa ben de onun gibi harcardım. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam de ilmindeki ihlastan ve samimiyetten ötürü Allah da biliyor ki o kimse de olsa bunu yapardı. Dolayısıyla tıpkı malını tasadduk eden diğer adam gibi ikisine de o ecri veriyor diyor Aleyhisselatü Vesselam. Allahu Ekber. Böyle o kadar bu niyetteki güzelliğe bakar mısınız? Niyetten, niyetinizdeki samimiyetten ötürü Allah Subhanahu ve Teala onlara aynı ecri veriyor. Üçüncüsü de وَعَبْدٍ رَزَقَهُ اللّٰهُ مَالًا وَلَمْ يَرْزُقْهُ عِلْمًا. Bir de üçüncüsü de bir adama Allah mal vermiş İlim vermemiştir. Mal vermiş, ilim vermemiştir. فَهُوَ يَخْبِتُ فِي مَالِهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ لَا يَتَّقِي فِيهِ فِيهِ رَبَّهُ. Diyor ki Allah ona mal vermiş, ilim vermemiştir. O da bu malı alır, çarçur eder, dilediği gibi kullanır ve Allah'ın o malda hakkı olup olmadığını düşünmez. Yani böyle bir derdi yoktur. Malı istediği gibi sa- saçıp savurur. Bu üçüncü kişi. وَلَا يَصِلُ ف۪يهِ رَحِمَ. Bununla sıla-i rahim yapmaz. وَلَا يَعْلَمُ لِلّٰهِ ف۪يهِ حَقًّا. Ve Allah'ın e, malıyla ilgili Allah'tan korkmaz ve Allah'ın bunda bir hakkı olduğunu bilmez ya da bunu umursamaz. Bu üçüncü kişi. فَهَذَا بِأَخْبَثِ الْمَنَازِلِ. Bu da en kötü derecededir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Ve abdin, bu da dördüncüsü, lem yerzukullahu malen ve la ilmen. Bir adam ki Allah ona ne e, mal vermiştir ne de ilim vermiştir. Fehuve yakul. Bu malı ve ilmi olmayan adam der ki lev enne li malen, eğer benim il, e, malım olsaydı la amiltu fihi bi'ameli fulanin fehuve biniyetihi fevizruhuma seva. Diyor ki eğer benim, bu adamın dikkat edin malı da yok, e, ilmi de yok. Diyor ki eğer Allah bana mal verseydi, benim malım olsaydı tıpkı şu adam gibi olurdum. Kim gibi? O malını saçıp savuran adam gibi. Dikkat edin. İşte bu kimsenin de diyor o birinin aldığı günah neyse bu da niyetinden ötürü aynı günaha sahiptir diyor Aleyhisselatü Vesselam. O birinin malını saçıp savururken aldığı günah neyse bu kimse de aynı şekilde bu günahla e, bu günah kadar günah alır. O biri gibi günah alır. Dikkat edin, demiyor ki Allah bana ilim verseydi. Çünkü bu adamın ilim diye bir derdi yok. Bunu dert edinmemiş. Faydalı ilim öğreneyim de Allah'a kulluk edeyim, öyle bir derdi yok. Malım olsaydı diyor. E iyi olsaydı ne yapardın? O ilk adam gibi değil. İkinci adam gibi de değil niyeti. Üçüncü, malını saçıp savuran adam gibi olmayı istiyor. Sırf bu niyetinden ötürü de Allah malını saçıp savuran ve malı konusunda Allah'tan korkmayan, sıla-i rahim yapmayan, Allah'ın hakkını gözetmeyen adam gibi kendisine günah yazıyor. Ne dersiniz?
Siz hangisi olmasını olma, olmak istersiniz? O halde malınız varsa tasadduk edin. İlminiz varsa gereğini yapın. İşte bu, bu ikisi bir adamda toplanırsa bu onun için en faziletli derecedir. Yok ama ilminiz var, malınız yoksa bari niyetinizi halis tutun. Bundan ötürü birinci derecedeki kimseye yetişin. Üçüncüsü sakın olmayın. Malınız ve ilminiz yoksa dördüncüsü de olmayın. Dolayısıyla burada niyetin ne kadar belirleyici olduğunu da görün. İnnemel a'malu bin niyet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ameller niyetlere göredir diye buyuruyor. O halde niyetimizi halis tutup bu yola girecek, halis niyetlerle salih amel işleyecek, daha doğrusu ilim talebesi olacağız. Ders çok uzadı, burada noktalıyorum. Ve hâzâ vallahu alem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
اللهم صل على محمد وآل محمد.